Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi arkadaşımla video çekeceğim arkadaşlar. Hileli Brawl Stars'tayım şu an. Gördüğünüz gibi falan da var, Arkadaşlar gördüğünüz gibi anne kanalını tanıtmıştım ya son videomda.
Don't mess with the bull!
Onunla vs atacağım arkadaşlar. Şimdi Colt vs atıyoruz. Şimdi ben aksesuarımı falan da seçeyim. Abi. Telefon. Abi bu ne? Tamam, Magnum Special, tamam. Arkadaşlar şimdi ilk VS'mizi yapıyoruz.
Time for trouble.
Ben trambolinden atlayamayacağım.
Not the face.
Abi nasıl bu ya? Arkadaşlar gördüğünüz gibi VS'yi atıyorum.
Check out my headshot. Selfie time.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle VS'miz.
Not the face.
Abi yeniyorum ki hiç oynayamıyor ki bu.
Bullet storm.
Abi hep yendim ki ben bunu arkadaşlar. Sesim de gelmeyebilir. Sadece şarkıyı kapattım. Efekt daha güzel oluyor ya.
Check out my headshot. Selfie time.
Karakter şu an kendi kendine konuşuyor.
Bullet storm.
Oh, tam az kalsın ölüyordum.
Check out my headshot.
Bundan sonra Edgar atacağımızı düşünüyorum.
Bullet storm.
Arkadaşlar bunun kanalına abone olun. Arkadaşın kanalına. Sevinirim.
Selfie time.
Tamam. Arkadaşlar kazandım. Abi bu olmadı ki, ekran görüntüsü alacağım. Tamam. Boş ver. Alalım. Edgar.
Edgar. Bakalım hangi karakteri seçmiş. Edgar Reis'i seçsin arkadaşlar. Edgar'ı çok seviyorum. En sevdiğim savaşçı Edgar'dır. Bunu da söyleyeyim. Arkadaşlar şunu alayım ben hemen.
This is so lame.
Ama tamam. Bunu tamam. <clears throat> Edgar savaşı yapıyoruz arkadaşlar şu an.
This is so lame.
Ben Edgar'da çok iyiyimdir. Ben hiç kimse yenemez diyorum.
Don't look at me. Get away from me.
Yendim. Beleş arkadaşlar son bir hareket yaptım. Abi oynuyor mu?
Lol.
Abi oynayamıyor ki.
Don't look at me.
Aksesuar attı az önce, onu da söyleyeyim. Abi oynasana, oynuyor. APK kaldı. Herhalde yeneceğimi anladı arkadaşlar.
So awesome.
Kaydı kesebilirim.
CEO of Brawl Stars.
Vuruyor mu? Savaşmıyor ki arkadaşlar. Arkadaşlar hemen kaydı kapatıyorum burada. Arkadaşlar şimdi canlandı. Taktik yapıyorum. Ama yine de yendim. Ekrandan tutalım. Takımdan ayrıldı arkadaşlar. Ne bileyim, yendim ya o yüzden. Arkadaşlar 2'ye 0 yendim. 2'ye 0 yendim yani. Takımdan çıktı. Abi takımdan çıktı bu. Hı? Arkadaşlar takımdan çıktı. Arkadaşlar videoyu bitiriyorum. Gördüğünüz gibi bugün de arkadaşımla ve sattım Emir Ali ile arkadaşlar, ismi Emir Ali, onu da söyleyeyim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bir VS'ydi. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay. Sizce bundan sonra hangi video gelsin?